Merhaba değerli satranç sever arkadaşlar. Bu dersimizde satranç taşlarından atı öğreneceğiz. At, gerçek hayattaki at başlarına benzeyen taşlar olduğu için at ismini almıştır. İki beyaz at ve iki siyah at vardır. Atlar genelde kalenin yanında dururlar. Atlar nasıl hareket eder? Birazdan şekillerle, resimlerle göreceğiz. Şimdi burada üç tane e, örnek verilmiş. Birincisinde atın hareketini tanımlamak için bir adım düz, bir adım çapraz yoluyla atın hareketini tamamlayabiliriz. Bir başka atı tanımlama yöntemi bir adım çapraz, bir adım düz veya at L şeklinde gidebilir diyebiliriz. Yalnız e, satranç öğrenme yaşı daha okula gitmeden öğrenildiği için, küçük çocuklar L harfini bilmediği için ben genelde kendi derslerimde küçük yaştaki çocuklara atı şu şekilde anlatıyorum. Ee, bir adım düz, bir adım çapraz yerine e, dıgıdık, dıgıdık, dön dıgıdık şeklinde atın hareketini tamamlatıyorum. Bakın diğer taraftan da yapmaya çalıştığımızda aynı şekilde olacak. Dıgıdık, dıgıdık, dön dıgıdık, aynen atın hareketi tamamlanmış oluyor. Şimdi diğer örneklerle atı pekiştirelim. Burada at yine L harfine benzer şekilde hareket ettiğini görüyoruz. Ee, aynı şekilde dıgıdık, dıgıdık, dön dıgıdık. Bak her tarafa dıgıdık, dıgıdık, dön dıgıdık hareketimizi tamamlayabiliyoruz. Veya e, bir adım düz, bir adım çapraz veya bir adım çapraz, bir adım düz. Atı bu şekilde hareket ettirdikten sonra bakalım at hakkında başka örneklerle pekiştirelim. At bir adım düz, bir adım çapraz olarak her yöne hareket ediyor bu örnekte de görüldüğü gibi. Burada atı diğer taşlardan ayıran bir özellik ortaya çıkıyor. Ee, diğer taşlar taşları üzerinden atlayamıyordu ama at bakın e, ekrandaki yeşil yerlerin hepsine gelebiliyor. Hem kendi taşları üzerinden atlayabiliyor hem de rakip taşları üzerinden atlayabiliyor. Burada da atın, merkezdeki bir atın gidebildiği sekiz değişik yeri görüyoruz. Ve at da e, kale, vezir ve filde olduğu gibi taş e, yeme olayında gittiği karedeki taşı alır ve onun yerine geçer. O taşı da oyun dışına alır arkadaşlar. Burada beyaz at piyonun üzerinden atlayıp veziri alabildiğini görüyoruz. Hani atın taşların üzerinden alabildiğini pekiştiren bir örnek daha. Burada da at taşların üzerinden atlayıp F altı piyonunu alabildiğini görüyoruz. Şimdi atın hareketini hep birlikte inceleyelim bakın.
Evet, düz çapraz, dıgıdık dıgıdık dön dıgıdık veya e, çapraz düz. Aynı şekilde öğrendiğimiz yöntemlerle atın hareketini pekiştirdik. Şimdi gelelim e, at hakkında bildiklerimizi yine toparlamaya. Her iki taş, tarafın siyah ve beyazın da ikişer tane atı bulunmaktadır. Yine e, bulunduğu yatay birinci yataydadırlar. At L biçiminde gidebilir dedik. O L'nin açılımını yaptık. E, düz çapraz, çapraz veya düz veya dıgıdık dıgıdık dön dıgıdık şeklinde. İleri ve geri doğru gidebilirler. Taşların üzerinden atlayabilen tek taştır. E, atın da puan değeri üç puan. Şimdiye kadar gördüğümüz taşların puan değerlerini hatırlayalım. Kale beş puandı, fil üç puandı, vezir dokuz puandı, at da üç puan. Şimdi gelelim atı pratik yaparak iyicene pekiştirmeye. Şimdi burada bize atla ilgili sorular soruyor arkadaşlar. Bir at çaprazlarda hareket edebilir mi? Sadece çaprazlarda hareket edemez değil mi? Evet. Hayır'ı işaretleyeceğiz. Doğru cevap verdiğimiz için her zamanki gibi gülücükle başladı. Şimdi burada diyor ki beyaz at hangi taşları alabilir? At da kendi takım arkadaşlarını yiyemiyor. Burada atın öğrendiğimiz yöntemlerle mesela bir adım düz, bir adım çapraz yoluyla e, atın siyah piyonu yiyebildiğini görüyoruz. Veya bir adım çapraz, bir adım düzle atın fili de yediğini görebiliyoruz. Şimdi bu at çapraz, çapraz atın gidiş yönü olmadığı için bu piyonu yiyemiyor. O zaman atımız siyah fil ve E yedideki siyah piyonu yiyebilir diyebiliriz. Şimdi burada işaretlenmiş olan kareler atın bir sonraki hamlesi için uygun mudur? Kontrol edelim. Demiştik ki merkezdeki bir at sekiz değişik kareye gidebiliyor. Evet, hepsi de şekil olarak L harfini oluşturduğu için ve kontrol edecek olursak bir adım düz, bir adım çapraz, aşağı doğru bir adım düz, bir adım çapraz gittiği için bu sorunun cevabı evettir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada diyor ki atı öyle bir yere atın ki, niye ters verdi? Bir önceki soruda yanlış verdi. Geri dönelim. E, kontrol edelim. Gözden kaçan bir şey mi oldu atın gidiş yönüyle ilgili? Atın gittiği yerler. Evet. Neden? Bir daha kontrol edelim. Aynen. Evet, doğru. Ee, o zaman <laughs> neden o suratsız işareti gördü anlamadım gitti. Evet, burada diyor ki aynı anda iki piyadeye yani piyona saldırın. Atı öyle bir yere atacağız ki aynı anda ikisine saldıracağız. Şimdi atın hareketini uygulayarak bir adım düz, bir adım çapraz geldiğimizde Evet, aynı şekilde dıgıdık, dıgıdık, dön dıgıdık veya bir adım düz, bir adım çapraz veya bir adım çapraz, bir adım düzle atın görevini yapıp her iki piyona saldırdığını görüyoruz. Burada diyor ki atı öyle bir yere atın ki bütün taşlara saldırsın. Hemen bir adım düz, bir adım çapraz gelince ve görüyoruz ki atımız aynı yolla ateş ediyor. Buna da ateş ediyor. L harfi şeklinde ateş ediyor. Buna da ateş ettiğini görürüz. Burada diyor ki atın E altıdaki piyonu alabilmesi için en çabuk hamlesi tabii ki ona doğru gidecek ve onu alabilecek şekilde düz, e, düz ve çapraz yolla, bakın aynı şekilde düz ve çapraz tanımı, tanımlamamızla alabildiğini görüyoruz. Gelelim daha e, pekiştirecek hamlelere. Diyor ki A birdeki atı H sekize öyle bir hareket ettirin ki her hamlesinde bir siyah piyonu istesin ve e, H sekize ulaşsın. Şimdi e, atımız bir buraya geliyor, bir de buraya. Yalnız buraya geldiğinde istediği bir siyah kare yok. Ama atımız düz ve çapraz yoluyla buraya geldiğinde bakın görüyoruz ki düz ve çapraz yolla bu piyonu istiyor. Şimdi diyor ki yine öyle bir yere gidin ki atınız hem hareket ettiğinde bir taş istesin. Şimdi buraya iki tane yol var. Bir burası, bir de burası. Ama buraya geldiğimizde sonra bu taşa yaklaşacak alan olmadığı için bizim gideceğimiz yön ileri merkez olacak. Evet, şimdi atı hareket ettiğimizde atımız siyah piyonu istediğini görüyor. Şimdi yine atı attığımız yerde rakibin siyah piyonunu istememiz lazım. Evet, düz ve çapraz geldiğimizde olmadı. Neden? Bunu isteyebiliyoruz oysa ama sonrasındaki hareketimiz tamamlanamayacağı için bu sefer bu taraftan bir yol izleyelim. Bakın geldik düz ve çapraz. Evet, bu yolla istediğimizi gördük. Şimdi yapacağımız yeni hamleyle başka bir taş isteyip isteyemeyeceğimizi görelim. Bakın düz çapraz geldik. Bunu istiyoruz. Ve şimdi gideceğimiz son kare az çok gözüktü. Düz çaprazla geldik. Bakın hem piyonu istedik hem de hedefimize ulaştık. Evet arkadaşlar, atın hareketini de bu şekilde öğrenmeye çalıştık. Umarım faydalı oluyordur. Ee, yine dediğim gibi destekleriniz için teşekkürler. Daha fazla aboneye ulaşmak için e, beğendiğiniz e, videolarımız için lütfen e, bize destek olmaya çalışın. Satranç sever arkadaşlarınızı da davet edin, abone olsunlar. Sizleri seviyorum. Satranç severleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla, satrançla kalın arkadaşlar.